S dört yüzler gitti hmm. baba. S dört yüzlere verdik iki buçuk milyar lira, dolar gitti. Bugün e, Alexey Yerov var, Ankara Büyükelçisi. Onun bir e, demeci var. Onu okumak istiyorum izleyicilere de. Sizden ben parayı aldım diyor. Arabayı da size verdim. Arap, araba sizin. İster plaja gidin, ister patates taşıyın, isterseniz üstüne makineli tüfek monte edin, savaşa katılın. Hatta hatta onu garajda saklamak bile sizin keyfinize bağlı. Bu dalga geçmiş bizimle ya. Diyor ki ben parayı aldım. Size füzenin de sadece borularını verdim. Onlarla ne yapıyorsanız yapın. Hani e, bizim İlker Paşa'ma çok atfettikleri boru. Esas bo- esas boru bu.
Boru.
Rusya vermiş boruyu, diyor ki alın. iki buçuk milyar dolar çok önemli bir para. S dört yüz eğer önemliyse kuracaksın. Kuramayacaksan bu parayı vermeyeceksin. Çok önemli görevde bulunan bir dostuma demiştim ki bu iktidarla da çok iyidir diyaloğu. Bu füzeleri kuramazlar dedim. Olur mu dedi ya. iki buçuk milyar dolar para verildi. Üstelik her türlü şeyi söylendi. Kuramazlar arkadaşlarım ya. Kuramayacakları bir füzeye iki buçuk milyar dolar verdiler. Türkiye'de şu anda ne kadar önemli bu iki buçuk milyar dolar ya.